Heh, tamam başladım.
Selam arkadaşlar. Yine yine selam dedim yanlışlıkla. Ne boş. Ne yaptı senin bu?
İneceğiz. Arkadaşlar biz daha demin zorluklar
Ya ya seni gördü ya.
çek.
Görmüyor mu ya? Bekle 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 bekle.
Zorluklar çekiyor.
Yandık yandık yandık.
Boşturma yerine. Ayaz. Ben oradan atlayamam.
Sen gizlice gel atanma.
Bekle ben de geliyorum. Arkadaşlar ben kaldım. Buradayım. Gidiyorum. İndim. Şimdi, şimdi geliyoruz. Gidiyoruz Ayaz'ı bulmaya. Otoparkın içindeyiz. Ama şimdi otoparktan çıktık, bizim siteye doğru gidiyoruz.
Her tarafın kırmızı olsun. Ayakkabıların kırmızı olmuş, tamam mı?
Evet, videoyu sonlandırdık.
Niye?
İşte.